Merhaba dostlar, figür gündemi videosuyla daha karşınızdayım. Bu sefer LPZZ ve Inart'tan konuşacağız. LPZZ'nin bu arada adı değişti. Yani tam bilmiyorum yeni adını, videoda görürüz. Görürsek <laughs> düzeltiriz. Yine figürlerden konuşacağım bir video. Figür severleri ilgilendiren bir video. Valla Çinliler piyasanın içinden geçti. Yani inart kalitesi zaten LPZZ'nin kalitesi resmen bizi şoke etti. Hem de fiyatları da çok uygun. Yani 50 dolarlar 70 dolarlarda geziyor. Dehşet güzel figürler. Bu Mafex'i bırakın artık, Hasbro'yu falan saymıyorum. Onlar artık oyuncak şeyine düştüler. Yani ver çocuğun eline oynasın kategorisine düştüler. Ama Mafex gibi daha premium figürleri bile gölgede bırakmaya geliyorlar. Mert Güler'in takip etmiyorsanız edin. Benim sevgili arkadaşım figür grubundan. Eskiden de tanışıklığım var. Superman videosundan da gören görmüştür. Onun böyle bir sayfası var. Global bir sayfa yapıyor. Kendisi o da figürleri pozluyor, fotoğraflıyor falan. Hatta burada gördüğünüz gibi LPZZ'nin Deathstroke'unu da Batman'ini de almış, pozlamış kendisi. Başka figür markalarıyla kıyaslamış. Diğer markaların ismini cismini de üstüne yazıyor ve bence Deathstroke efsane duruyor. Mesela yıllarca wow işte çok iyi dediğimiz, mükemmel dediğimiz, benim de çok sevdiğim Hush Batman Mafex'in. Yani şu LPZZ'nin şu Deathstroke'u yanında ne kadar dandik kalmış. <laughs> Aslında güzel figürler ama yani Mafex'i bile bu kadar yanında detaysız bırakan, dandik bırakan bir markadan bahsediyoruz. O yüzden Çinli firmalar şu anda baya baya içinden geçiyor herkesin. Ya şu Legends'ta zaten hani boya detayı bilmem ne arayamazsın da. Ama LPZZ'nin şu texture'larına falan baksanız abi, detaylarına, metaylarına efsane ya. Storm Arena tabii güzel, gene premium markalardan bir tanesi. Bunların stili biraz farklı zaten. Storm Arena Street Fighter'ları daha böyle anime tarzı yapıyor. O yüzden buna bir şey diyemeyeceğim. Ama onun dışındaki figürler çok kötü kalıyor. Burada da bir şişeyle kıyaslamış boyunu daha düzgün anlayın diye. En sonunda ne yapmış? Mafex Amazing Spider-Man 2'yi pozlamış. Valla benim elimden Tobey geçti. Tobey figürü. No Way Home Tobey figürü Mafex'in. Ben çok beğenmemiştim açıkçası. Amazing Spider-Man bir tık daha iyi duruyor. Boyası moyası, en azından maskesi falan. Maskesindeki boya falan fotoğraflardan gördüğüm kadarıyla bir tık daha iyi duruyor Tobey'e göre. Pozlanabilmesi falan zaten Mafex'in Spider-Man'leri hayvan gibi poz alıyor. Hepimiz biliyoruz.
Güzel duruyor. Daha fazla Deathstroke fotoğrafına bakalım. Bu kadar detaya, bu kadar zırha falan rağmen efsane poz alıyor bir de ya. Poz kısmında da, yani artikülasyon kısmını da çok iyi yapıyorlar. Burada fuardan bazı şeyler göreceğiz. Bakın burada Deathstroke'la LPCZ'nin Arkham Knight Batman'ini de pozlamış birlikte. Çok çok iyi duruyor. Bak yakın çekimlerde kostüm detayları falan efsane iyi duruyor. Sonra beni çok heyecanlandıran iki marka. İki markanın da çok yakın şeyler yapması birazcık tuhaf yani. Bu arada Mafex <laughs> H Batman'in üstüne toprak atıyoruz abi. Çünkü LPCZ H Batman ve Superman yapıyor. Ya prototipte boyanmamış, prototipte bile Mafex'ten daha fazla detay görebilirsiniz. Yani şu kollarındaki damarlardan, yani bacak kasları vesaire o kadar iyi ki sculptları. Çıldıracağım. Absolute Batman yapıyorlar. İşin ilginç tarafı Inart'da LPCZ de aynı anda çıkmış firmalar, çok yakın böyle. Inart 1.6 falan yapıyordu. Heykel yapıyordu daha önceden 1.12'ye girmeden önce. Ama ikisinin de aynı şeyleri yapıyor olması çok ilginç yani. Ya ikisi de Arkham oyunlarını yapıyor. Bir sürü DC şey yapıyor. Ya Absolute Batman'i bile ikisi de tanıttı fuarda. O çok ilgincime gitti. Yani neden bu kadar aynı şeyleri yapıyorlar? Bu da tuhaf. Ya şu çok sevmesem de bu tasarımı, detaylar efsane iyi. Müthiş ya. Çin fuarında <laughs> bir garibime giden bir olay daha var abi. Lisanssız figürleri tanıtıyor adamlar. <laughs> Yani Çin gerçekten bu konuda çok acayip. Six Inch Plus diye bir marka yaptı bu Hulk figürünü. Yani bütün Hulk figürlerini çöpe atarsınız. Yani şu artikülasyon, şu sculpt, zaten kafa sculptları bile yeter. Red Hulk da yapmışlar, Gri Hulk da yapmışlar. Ben bunun Warrior World War Hulk olanını ön sipariş verdim. Bekliyorum. Geldiği zaman zaten yaparız videosunu. Daha fazla burada LPCZ figürü görüyoruz. Arkham Asylum City yapmışlar mesela. Bu da çok iyi duruyor. Joker'i de yapmışlar. Prototip henüz. Ben Affleck Batman, ikisi de çok iyi yapmış. Inart'ta LPCZ'de. Valla hangisini alacağımıza karar veremiyoruz. Şaşırdık yani. Ama ikisi de efsane iyi duruyor. Yani filmin zamanında şu kalitede figür çıksaydı var ya, of, peynir ekmek gibi satardı. Ama yine de satacak yani. Ben satacağını düşünüyorum. Ben Affleck Batman'i çünkü çok kostüm olarak falan çok karizma, çok güzel bir Batman. H'tan biraz daha fotoğraf görüyoruz. Çok iyi duruyor abi ya. Yani bir Batman figürü alacak olsam sadece bir tane, kesinlikle bu olur.
Çünkü bunu daha önce Hush Batman için söylüyordum. Zaten en sevdiğim Batman de hani Jim Lee'nin çizimi. Mafex için söylüyordum ama şu an ya Mafex'in bu kadar üstüne çıkılabileceğini ben düşünmüyordum. Adamlar resmen ufkumuzu açtı. Yani şu figürlerin şu artikülasyonuna, şu detaylarına falan bakın ya. Bir de Batmobile de yapıyorlar utanmadan, baksanıza. Ve şu Batmobile'in fiyatı 70 dolar. Yani McFarlane Batmobile'ler genelde 80-100 dolar arası oluyor. Bu Batmobile zibilyon kat daha detaylı vesaire ve sadece 70 dolar. Yani fiyat performans olarak inanılmazlar. LPCC'nin Robert Pattinson Batman'i, birazdan InArt'ınkini de göreceğiz. Bu InArt'ın Absolute Batman'i bu arada. Prototip. Yani hayvan gibi ve çok iyi duruyor ya. Mükemmel duruyor. Yine Dark Knight Returns'e de girmişler. Şu maskedeki detaylar, kırışıklıklar, texture'lar falan aman Allah'ım yani. Bundan sonra Mafex'e bakınca gerçekten Marvel Legends gibi gözüküyor Mafex. Kingdom Come, Superman, tabii ki Joker'i de bekliyorduk yani Heath Ledger'ın Batman'i aldık. Sırada Selina Kyle var. Joker'in de prototipini tanıttılar. Beyni de yapmışlar. Kolunun geldiği noktaya bakar mısınız? Yani göğsüne kadar tutup o klasik filmde yaptığı pozu yapabiliyor ve çok güzel duruyor sculpt'ı. Etli butlu yapıyorlar bütün her şeyi. Burada Wonder Woman da yapmışlar. Arkham Origins Batman ve Deathstroke yaptı InArt. LPCZ Arkham City ve Knight yaptı. Arkham Origins Batman'i Knight'a göre daha çok severim. Burada da InArt'ın Superman ve Batman'ini görüyoruz. Bunlar da çok detaylı ve güzel. Burada yine InArt'ın Pattinson'ını görüyoruz. InArt'ın Pattinson'ı bir tık daha iyi duruyor LPCZ'ye göre. En azından şimdilik fotoğraflarda gördüğüm kadarıyla şu grisinin tonu, üstündeki texture'lar, suratı, sculpt'ı falan çok çok iyi duruyor. Bu muhtemelen Hush Batman ama bilmiyorum yani klasik Batman Joker. Klasik Joker gibi duruyor. Yani bir Joker alacak olsam muhtemelen bunu alırım. Klasik bir Joker alacak olsam bunun üstüne de bir daha almaya gerek kalmaz diye düşünüyorum. Burada da Steel figürü var. Bunu tam bilmiyorum. Yani Absolute Batman'den falan mı bu tasarım var? Henüz daha yeni okumaya başladığım için. Ama bu da çok iyi duruyor. Ya Steel bu ya da Absolute Batman'de başka bir karakter, artık bilmiyorum. Steel'e benzettim ben. Yine Arkham oyunlarından ki skinlerden de figürler yapıyorlar ve efektler falan da eklemeye başlamışlar. Ya şaka gibi ya. Yani bir şey diyemiyorum açıkçası. Burada bir tane çizerin Daredevil çizimini figür yapmış adamlar. Lisanssız bu. Rivals çizimi.
Ve o çizer hatta şey demiş. Invincible falan da yapmışlar bakın. Bunu paylaşmış ve yani çizimimi çalmışlar abi, tasarımımı falan yazmış böyle. Desteklemeyin falan demiş de Çinlilerin çok umurunda değil öyle şeyler. Inart ve LPCZ lisanslı bu arada. Bunu karıştırmayın da. Diğerleri lisanssız yani. Ve Rivals figürleri geliyor. Bu da Blokees markasından geliyor. Blokees de Marvel Rivals'a ilk giren olarak bence bayağı iyi satacak. Çünkü Rivals figürleri ne zamandır figürcüler istiyor abi. Tasarımlar çok güzel çünkü ben mesela Iron Man, Black Panther falan benim de gözüm var güzel yaparlarsa. Şimdilik bunları yapmışlar prototip olarak. Ya şu da çok satabilir bu arada Jeff. Arkada da boyanmış halde Venom ve Spider-Man'i görüyoruz. Onların yakın çekim fotolarını bulursak onları da göstereceğim size. Evet, yani Mert'in sayfasından yenilikleri az çok LPCZ ve Inart yeniliklerini gösterdim. Mafex'te en son bu üçlüyü çıkarttı. Zaten duyurmuştu fuarda. Ve boyanmış, pozlanmış hallerini görebilirsiniz. Gambit'in bir tık daha farklı renkli versiyonu çıkıyor. Sopası demir değil, normal sopa falan. Yani bilmiyorum. Diğeri daha hoşuma gidiyor benim. Yani efektler falan mor ya öbüründe. Daha çok hoşuma gidiyor. Peacemaker çok güzel olmuş. Tabii Mafex'e o kadar laf ettik de gene de güzel duruyor. Sadece artık fiyat performans bir ürün değil bunlar. 100 dolarlarda falan geziyor. Inart'ın çok daha iyi detaylı figürleri çok daha düşük fiyatlara yaptığını görünce insanın tabii <laughs> bunlara o paraları veresi gelmiyor. Bence Mafex'in hak ettiği para maksimum 40 dolar falan abi. Buradan onu anlamış olduk. Ama rekabet iyidir. Bundan sonra en azından satmak için hem daha çok uğraşacaklar. Daha fazla belki aksesuar koyacaklar. Çünkü yani H serisinin falan o ya şununla yarışabileceğini zannetmiyorum ya. Mafex'in H serisi finito yani, bitingen. Burada da Action Display YouTube sayfasının yabancı bir sayfa çektiği videolar var ya da videolardan aldığı görüntüler var. Onların üzerinden de bir konuşalım istedim. Sonuçta bunları bir yerlerden almak zorundayım. İnsanlar çekiyor. Ben gidip çekemediğim için mecburen bu videolardan alacağız ama isimlerden bahsediyorum. Yani Action Display kanalın adı orada yazıyor. Siz de bakarsınız. Evet, yani Dark Knight Metal şu Joker mükemmel duruyor ama Dark Knight Metal'in her figürüne keşke girmeselermiş. Daha güzel şeylere vakit harcasalarmış ya da zaman. Çünkü çok ağır çıkacak bu figürler. Çünkü markalar daha yeni ve ağır ağır yapıyorlar. Daha bir tek Batman çıktı. İncelemesi kanalımda var. Zaten görürsünüz Batman'in incelemesini kanalda. Ben LPCZ ve Inart'ın figürlerini almayı planlıyorum. Yani gücüm yettiği sürece ağır çıkmaları da açıkçası işime geliyor bu konuda. O yüzden şey yapabilirsiniz. Benden takip edebilirsiniz incelemelerini görmek istiyorsanız. Arkham Joker'i görüyoruz burada. Yine detaysız prototip hali var henüz.
Ama bir önceki gösterdikleri videolarda ya da karelerdeki prototiplerin çoğunu burada boyamış olmaları ve hareketlendirmiş olmaları bayağı iyi aslında. Bayağı da hızlı da gidiyorlar. Mesela bunun falan prototipini bile görmedik. Direkt boyalı ve artikülasyonlu olarak çıktı. Vallahi helal olsun. Umarım çıkışları da böyle hızlı olur. Hem LPCZ'nin hem Inart'ın Catwoman'ları falan vardı bir yerde. Selina Kyle figürü. Abi Selina Kyle'ı hem LPCZ hem Inart yapıyor. Şaka gibi yani. Adamlar aynı şeyleri yapıyorlar. Bu galiba Inart. Çünkü Inart'ta gerçek saç var. Arkasındaki saçı gerçek yani. Niye öyle bir yola gitmişler bilmiyorum. Artık <laughs> detayın da detayı bu. LPCZ mi Inart? Bak ben ayıramıyorum abi. Çok benziyorlar. İkisi de çok iyi ama. İkisi de mükemmel. Yani hangi markayı alacağınızı artık siz karar vereceksiniz tabii ama gerçekten dehşet iyiler ya. Bunlar LPCZ standındaydı ya. Bunların LPCZ olduğunu biliyoruz. Ayırabileceğim küçük ufak noktalar var ya. Şu eklemlerden falan az çok ayırabiliyoruz. Bunların LPCZ olduğunu zaten biliyoruz. H Inart tanıtmadı. Valla Batman efsane duruyor. Her gördüğümde ağzım suları akıyor ya. Acayip iyi bir figür. Müthiş bir figür ya. Bu figür yok satacak yani. Yerinizi alın. Origins'in falan prototipleri var. Yine Batman Metal'den, Dark Knight Metal'den figürler var. Flash Batman'ler falan. Batmobile var. Absolute Batman var. Harry Potter bile yapmışlar. Harry Potter severler buradaysa Harry Potter figürleri de geliyor. Gördüğünüz gibi. Sculpt'lar falan efsane duruyor. Malfoy ve bizim Harry yapmışlar. Buraya kadar LPCZ'ymiş. Şimdi Inart'a geçiyoruz. Tamam, anlaşıldı. Arkham Origins Batman çok iyi duruyor Inart'ın. Yine Deathstroke da çok iyi duruyor. Deathstroke Inart'ta değil de LPCZ'ninki daha iyi duruyor bence. Bu Joker zaten benim için must have. Yani kesinlikle alınması lazım. Klasik Joker çünkü. Ya Dark Knight'ı da alacağız artık. Batman'i aldığımıza göre o yani ben şöyle söyleyeyim. Selina Kyle'ı almam muhtemelen. Batman, Bane ve Joker benim Dark Knight'ımı kapatır. Öyle Dark Knight'ın çok böyle her figürünü almak istemem. Çünkü haşa maşa da haştan filan da. Ya açıkçası doğruyu söylemek gerekirse hoşuma gidenleri alırım. Böyle her boku alamam yani. <laughs> Zaten öyle bir bütçe yok. Evet, Inart'ın Catwoman'ı normal plastik saçlıymış. Hayret, ben Inart'tan gerçek olanı beklerdim ama o gerçek olan LPCZ'ninmiş. Hatta burada da kıyaslaması var.
Saçın arka kısmı LPCZ'de gerçek saç. Yani gerçekten kastım Barbie saçı gibi hayal edin. Tabii daha sculptlı. Burada sculptlı. Yani uçuşuyor olması bir tık daha iyi ama nedense plastiği falan bir ışıktan mıdır nedir? LPZZ'nin daha güzel gözüküyor InArt'a göre. Artık çıktığı zaman bakacağız. InArt'ın beynine daha iyi bir bakış. Beynine. Kol eklemi çok iyi olmuş ya. Baksanıza büktüğü halde o bütün görüntü bozulmuyor. Ellerindeki damarlar, her şey, kaslar maslar çok iyi olmuş. Gördüğüm en iyi Dark Knight Bane figürü. Zaten burada gördüklerim hepsi gördüğüm en iyi versiyonları bütün figürlerin. O da ayrı bir mevzu da. Bane çok iyi olmuş ya. Her ne kadar klasik Bane istesem de ki onu da yaparlar kesin. Dark Knight Bane'in de yeri bende ayrıdır. Figürünüze bu şekilde bu kadar iyi bir figürü de tabii ki kaçırmam yani. Bane ve Joker'i alır Batman'in yanına koyarım. Dark Knight mevzusunu o şekilde kapatırım abi. Baksanıza ya. Derisindeki texture'lar bile çok iyi. Şu Joker'in bitmiş halini, boyanmış halini çok merak ediyorum. Sculpt'ın falan mükemmel duruyor. Harika duruyor yani. Ceketi de kumaş yapmaları falan güzel bir tercih. Yani deri yapmadıkları sürece sıkıntı yok. <laughs> Deriden nefret ediyorum abi. Dökülüyor çünkü daha sonradan. İçi plastik, dışı deri olacak. Henry Cavill yani söylememe gerek yok yani. Baksanız yeter zaten. Hepsi efsane olmuş. Batman v Superman'lerin falan. LPCZ'nin Robert Pattinson'ına bakmıştık. InArt'ınki bir tık daha texture'ları, üstündeki detayları çok daha iyi duruyor bence. Kostüm minicik minicik böyle texture'lar var, detaylar var. Pelerini deri gibi yapmışlar ki bence deri. Ama pelerinin deri olması çok da önemli değil. Surat zaten efsane. Çok iyi duruyor abi. Mükemmel duruyor yani. Adamlar gerçekten çıldırmalık ürünler yapmışlar ya. Baksanız abi. Ya şunun standı bile <laughs> efsane olmuş. Valla figür piyasası değişti arkadaşlar. O yüzden paranızı saklayın. LPCZ ya da inart alabiliyorsanız alın. Yurt dışında şimdi soruyorsunuz, hep soracaksınız nasıl alabiliriz? Yurt dışında tanıdığınız varsa InArt'ın sitesine girin. Ona yollatın. O da gelirken getirsin. Başka türlü alamazsınız. Türkiye'de satan yok şu an çünkü. Türkiye'de varsa yoksa Hasbro. Hasbro'lar collectible gibi satılıyor. Ben anlamıyorum. Yani figür konusunda çok cahil bir ülkeyiz hala. Yani çok mu önemli diyeceksiniz bu kadar şey içinde figür. E niye olmasın? Yani bir şey yapacaksan tam yap. Ya ben bir önceki videomda da söyledim. Bu arada biz DC konuşuyoruz ama Bruce Lee'ler bu neydi bu? Kong figürleri falan sanat eseri yani. Baksana şu boyanmış hali falan efsane duruyor. Aslında bunlar daha detaylı yani DC'lerden. Biz tabii DC sevdiğimiz için onlara yoğunlaştık. Ama Wukong'lar falan Çok çok daha iyi aslında detay olarak falan. Sırf figürün güzelliği için alacaksanız Wukong'lar efsane iyi. Walmart Con Fall 2025 figürleri varmış. Marvel Legends, Mysterio. Bunlara bakmıştık bir önceki yayında. Yani şu an aşırı dandik geliyor inartlardan <laughs> falan sonra. McFarlane yeni kötü Mortal Kombat figürlerini çıkarmaya devam ediyor. Birkaç tane de DC figürü eklemiş. Yani şunun normal ilk çıkardığı hali bende vardı. Eski videolarda falan görmüşsünüzdür. Çok güzel figür ama yani şu anda bildiğiniz çocuk oyuncağı gibi duruyor. Boya yok, bir şey yok, detay yok. Yani inartları görmesem hala belki bir gideri var, boyu posu vesaire derim de yok abi. Inart ve LPCZ bir beyin yaptığı zaman bütün bunlar çöp olacak. Green Lantern tanıtmışlar. Yine bütün yüzükleri taktığı Hal Jordan'ın kafayı yediği versiyonu. Yani güzel tabii McFarlane şey standartına göre ama McFarlane'da fiyatları 30-35 dolar bandında yaptığı için kesinlikle değmez yani. Zaten lisansı da kaybettiler. Mattel'e geçiyor seneye. O yüzden McFarlane'a para vermeyin derim. Boşu boşuna gidin. Bunlar yerine bir inart minart alın. McFarlane'ın sculpt'ları falan fena değil ama kendini bir türlü geliştirmedi adam. İnatla. O pinleri falan kaldırmadı kolundan bacağından. Yapmadı yani. Animated serisi McFarlane'ın fena değil. Animated serisi seviyorsanız başka bu kadar detaylı bütün karakterlerin olduğu bir seri yok. O yüzden bunu biriktirebilirsiniz yani. Animated serisi hastasıysanız. Mortal Kombat hastası biri olmama rağmen ne yazık ki alabileceğim güzel bir seri Storm Collectibles dışında hala çıkmadı. Umarım Çinliler şu seriyede bir el atar çünkü McFarlane'lar gördüğünüz gibi alınacak gibi değil yani, çok kötü. Dehşet kötü yani şu eklemlerin çirkinliği ve bir ninja figürü yapıyorsunuz, adamın gövdesinde eklem yok. Dümdüz gövdesi var. Çok kötü ya. Yani şu şeyin, Liu Kang'in tipine bakın abi, kaşlarına falan. Berbat ötesi yani. O yüzden buna para vermem. Düşünce müşünce güzel ama Jada Toys alırsa yine mutlu olurum. Jada Toys çünkü fiyat performans olarak çok iyi. Ülkemizde de Street Fighter figürleri falan satılıyor. Az çok alan vardır, biliyorsunuzdur yani. O Jada Toys'u gerçekten seviyorum o konuda. Raiden'ın da yine gövdesi tek dümdüz, artikülasyon yok. Yani dövüş figürlerinde dümdüz gövde yapmak ancak McFarlane'ın yapabileceği bir iş. O da çok güzel başarmış bunu. Tebrik ediyorum. Yerinde saymaya <laughs> devam ediyor adam.
Page Punchers figürlerine geçelim McFarlane'ın. İçinden çizgi roman çıkan figürleri. Telli pelerine geçmeleri McFarlane açısından bir artı. Hasbro'nun hala yapmadığı bir şey Legends'larda falan. Ama sanırım Amerika'da storelarda içinde tel olan bir şey satmak falan yasak mıymış neymiş bilmiyorum. O yüzden yapmıyorlar ama hani Doktor Autobot'un kollarına vesaire bazı yerlerde kullanıyorlar. Bahane de olabilir bilmiyorum. Belki şeyi fazladır ne bileyim cost yani onlara pahalıya patlıyordur yani gerek duymuyorlardır falan. Page Puncher Superman fena değil. Joker bence yaptıkları en iyi Joker. Paltosu falan ama paltosunun Joker'in üstünde durduğu şekle bakarsanız yani oyuncak derken ne demek istediğimi az çok anlayacaksınız zaten. Hasbro ve McFarlane figürleri artık bana gerçekten figür piyasasının ne hallere geldiğini görünce oyuncak gibi geliyor. Bu da gerçekten bu arada Super Friends serisi gerçekten oyuncak, seviyorsanız bakabilirsiniz. Ben hiç sevmiyorum. Dragon Ball hayranları buradaysa Goku ve Vegeta tanıttılar. shfiguarts. SH Figuarts'ın yaptığı bence en iyi işler anime figürleri bu arada. Anime figürlerini çok iyi yapıyorlar. Berserk hariç, Berserk'te bir tık daha uğraşmaları lazım. Yani Berserk'teki armorlı olmayan Guts figürünü, armorlısı gene fena değil. Ama plastik kalitesi çok kötü ve bilek eklemleri çok zayıf. O yüzden o büyük kılıcı tutamıyor. Kılıç o kadar ağır olmamasına rağmen yine de tutamıyor. Ama bu SH Figuarts'ın bu figürlerde geliştirdiği eklemler vesaire gayet güzel. Bir de SH Figuarts'ın boyası da tertemiz yani cillop gibi boyuyorlar. O yüzden hoşuma gidiyor. Mafex'ten falan iyi bence boyası. Hatta No Way Home Spider-Man Tobey'de bunu çok iyi anladım. Mafex'in boyasıyla SH Figuarts'ı kıyaslarsanız SH Figuarts boyada alıyor abi. Evet. Hot Toys 2015'lere 16'lara geri dönmüş. Yeni bir Margot Robbie Harley Quinn figürü tanıttılar. Çok güzel olmuş. Ben Hot Toys çok sevmem ama yani tabii ki güzel abi. Figürler güzel yani diyecek bir şey yok. Yine Hot Toys'tan gidersek Endoskeleton tanıtmışlar yeni. Bu çok hoşuma gitti açıkçası. Terminator serisinin hastası biri olarak bunu görmek isterdim ya. Bak bunu alırdım işte. Deri yok, bir şey yok üstünde, mis gibi. Bir de güzel de gözükür böyle. Büyük olduğu için Hot Toys'lar. Endoskeleton güzel durur yani. Odada gerçekten güzel bir collectible gibi gözükebilir. Bunu almak isterdim ama Hot Toys'ların da fiyatlar malum. McFarlane şöyle bir şey tanıttı abi. Kendi sitesinde belli bir oy toplanırsa yapacağı bir şey. Yani artık oyuncak dememin resmen adam yani geçici sticker ve şey dövme koyarak içine. <laughs> Bunu artık evet abi biz oyuncak satıyoruz kafasına getirdi. Aksesuarlar falan çok güzel. Kolların değişmesi falan çok güzel.
Ne oldu abi? Margot Robbie Harley Quinn'in lisansını bedava mı dağıtıyorlar? Hot Toys'ta ikisi aynı anda yapmış. Ama ya şunu %1 milyon inart ya da LPCZ yapacağı için yani McFarlane'a para vermeye asla değmez. Jared Leto'nun Joker'ini istiyorsanız ve hiç görmediğiniz bir Harley Quinn kostümü istiyorsanız pakete alabilirsiniz. Player 2 kostümü gibi. Ve en sevdiğim karakteri Hot Toys tekrardan yapmış. Bunun böyle daha gerçek saçlı versiyonunu yapmışlardı. Millete 450 dolara satmışlardı, kitlemişlerdi. Ben plastik saç seviyorum. O yüzden yaparlar aynısını plastiğin dedim. Ve yaptılar. Gördüğünüz gibi bence çok daha güzel olmuş. Yine Hot Toys topluyor olsaydım kesinlikle alacağım figürlerden bir tanesi de Anakin olurdu. Anakin çok güzel olmuş. Ben de SH Figuarts'ı var son çıkardıkları. Fena değil o da. Yani ufak figürlerde henüz yüz benzerliğini Anakin'de en azından çok iyi geliştirebilmiş değiller ama şu Figuarts'ın son çıkardığı Ahsoka serisinden çıkarttığı Anakin yine aralarında en güzeli bence. Yani daha iyisi gelene kadar Anakin'in ben de bu durmaya devam edecek. Bundan devam ediyoruz madem. Adamlar lisansını kaybetmeye yakın en güzel seti çıkarttılar. Batman Returns seti. Mükemmel duruyor. Bir de Keaton Batman'in doğru düzgün figürleri yok. Yani Hot Toys, Mezco falan yaptı da hani onlar dediğim gibi çok deri ve böyle plastik olmadıkları için ben dökülme, mökülme, uğraştırıcı figürleri sevmiyorum. Plastik bir versiyonları yok. McFarlane ama güzel iş çıkartmış. Gerçekten burada hani yaptığı en iyi detaylardan bir tanesi sahip olabilir şu penguen figürü. Güzel bir seri yapmışlar yani. Christopher Walken figürü isteyen varsa bu da güzel bir figür. Patlayan penguenleri de yapmışlar. Bunu galiba penguenin yanından veriyorlar. Bir versiyonda bunu veriyorlar. Bir versiyonda palto veriyorlar. Catwoman, Michelle Pfeiffer'ın Catwoman'ı hala favori Catwoman'ı. Yine fena değil McFarlane standartlarına göre ama çok iyi poz aldığını zannetmiyorum göğsünün falan. Ona göre düşünün. Batman'e de hiç fena yapmamışlar açıkçası. Bu sefer boynunu doğru yapmışlar. Aynı zamanda telli pelerini de koymuşlar. Valla McFarlane topluyor olsaydım hala hiç düşünmeden şu Batman'i alırdım ya. Batman çok iyi duruyor. Onun dışında Spider-Man severler için threezero PlayStation Spider-Man'i tanıttı. Ve ikinci oyunundaki arkada kolları falan olan versiyon. Çok da iyi duruyor. Efsane duruyor hatta. Threezero'nun fiyatlar tabii bir tık pahalı şeye göre. 80-100 dolar arası gene Mafex gibi ama bence Mafex'ten çok daha kaliteli texture'ları, boyası falan kusursuz yapmışlar yani. Inart ve LPCZ kalitesine yakın duruyor en azından boyama olarak. O yüzden Spider-Man'in bu kostümünü seviyorsanız buna da bir bakın derim. Spider-Man almak istiyorsanız, bu kostümü seviyorsanız güzel olmuş. Keşke threezero klasik bir Spider-Man de yapsa, Tobey Moby de yapsa o da güzel olur.
Ve küçük Hot Toys'umuz Mezco'da Joker'i de tanıttı sonunda. Mezco'nun tanıtım fotoğrafları hep böyle aşırı photoshoplu olduğu için garibime gidiyor. Ama yani ne kadar iyi de olsa Mezco standartına göre surat gerçekten çok güzel bu arada. Tebrik etmek lazım. Ve bir sürü surat koymuşlar <laughs> gördüğünüz gibi. Harika olmuş yani bütün şeyleri var. Surat ifadeleri var. Ama ben olsam Inart'ı beklerim. Çünkü neden? Çünkü full kıyafetli böyle şey figürleri çok sevmediğimi 500. söyleyişim artık. Onun dışında da SH Monster Arts böyle posterli bir seri duyurdu ve çıkarttığı bütün Godzilla'ları reissue yapıyor. Yani tekrardan basıyorlar alamayanlar için. Yanında da böyle bir poster display'i koymuşlar yeni alanlar için. Belki posterleri isteyenler bir daha alır, eskileri alanlar. 2014 Godzilla ve 1954 klasik Godzilla var. Benim hayalimdir Monster Arts ya da Hiya Toys Godzilla serisi yapmak ama yapması çok zor, çok pahalılar. Ulaşması zor. Kendileri küçük, kutuları büyük, kargosu zor, şusu zor, busu zor. Godzilla Minus One figürü istiyorum ezelden beri, SH Monster Arts'ın bir türlü alamadım. Aldığım gün zaten muhtemelen videosunu görürsünüz kanalda. Yani çok zor. Çok hayalimdeki bir seri. Yani bana deseniz ki abi ne toplamak isterdin sana verseler, ben Godzilla'ları seçerdim. Monster Arts'ları çok hoşuma gidiyor. Hem karakteri çok seviyorum. Zaten hastasıyım. Hem de böyle bir sürü küçük küçük artikülasyonlu güzel sculpt'lı falan Godzilla'larım olsun. Gerçekten çok isterdim. Ama belki bir gün diyelim yani niye karamsar olalım ki? Belki bir gün vergi olayları, gümrük olayları değişir, devran döner, hepimiz istediğimiz figürü alabiliriz. NECA'nın son çıkardığı Halloween Michael Myers figürünü gösterelim. NECA kendi standardında devam ediyor hiç bozmadan. Gayet seven varsa aynı standartta yeni bir Halloween figürü, Michael Myers figürü zaten seveni alır. Evet, şimdilik bizim figür haberlerinden bu kadar. Figür gündeminden. Yine böyle tanıtılan şeyler, yenilikler vesaire olursa onları biriktirip biriktirip uzun bir videoyla karşınıza çıkarım. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Hangilerini en çok beğendiğinizi yorumlara yazın ve suyunuzu tabii ki içmeyi unutmayın. Hoşçakalın.